Aşıldı. Senin bana geleceğin yok. Ben yine sana gidiyorum bu gece. Kaç gece ötemdesin ki. Yürüdüğüm kaldırımlar bitmek bilmiyor. Sokağının sıcaklığında unutuyorum üşümelerimi. Sana yürüdüğüm şehirler bitmek bilmiyor. Yüreğim yoruluyor, umudum yoruluyor. Ama bu yürek senden vazgeçmiyor. Biliyor musun? Kimi zaman üşümüş penceremden geliyorum sana. Bütün sahipsiz yıldızları sahipleniyorum ikimizin adına. Masamda sensiz demlenen çay, sönmek bilmeyen sigara. Seni yudumluyor, seni içiyorum. Uzaklarda olsan da geceme yıldız sen, çayıma şeker sen, dudağıma tütün sen.